Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. 3D yayınlarının TYT Türkiye Genel Deneme Sınavını çözeceğiz. Aşağıdaki görselde memeli bir hayvana ait vücut hücresinin diyor, interfaz ve mitotik evreleri diyor verilmiştir. Buna göre DNA miktarının 4A olduğu biliniyormuş profaz evresinde. Buna göre de hücreler ve evreler ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın, DNA miktarı kavramı ile kromozom sayısı kavramı birbirine farklıdır arkadaşlar. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın diyelim ki şu bir kromozom değil mi? Kromozom arkadaşlar sayarken ne yapıyorduk? Şu ortasındaki şu yapının adı neydi? Sentromer. Bunu sayıyorduk. Sentromer. Burada kaç tane kromozom var? Bir tane kromozom var. Bakın DNA kendini eşlediği zaman ne oluyor? Bu arkadaşlar şu hale geliyor. Şöyle şu hale geliyor. Bakın sentromer sayıyoruz değil mi? Bir kromozom vardı burada. Yani bu bir kromozom. Evet. Burada da arkadaşlar bir tane kromozom var. Bakın kromozom sayısı artmadı. Bakın DNA eşlenmesiyle beraber bakın şurada DNA eşlendi. Kromozom sayısı artmadı. Yine bir tane kromozom var. Ama DNA miktarı ne yaptı arkadaşlar? İki katına çıktı. Yani şurada diyelim ki işte 2A DNA varsa DNA eşlendikten sonra bu ne oluyor? Bakın 4A oluyor. Ama bir tane kromozom var. Hala bir tane kromozom var. Demek ki interfazda arkadaşlar DNA kendini eşlediği zaman kromozom sayısı artmaz. Ama DNA miktarı ne yapar arkadaşlar? İki katına çıkar. Peki kardeş kromatitleri ayırdığın zaman ne olur bakın? Ayırdığın zaman kardeş kromatitleri ayıralım. Bakın bir kromozom hücre burada mitoz geçirmiş olduk aslında. Şöyle bakalım şimdi. Kaç kromozom var oluşan şu hücrelerde? 1, 2. Kromozom sayısı arkadaşlar bakın bir taneydi. Gene bir tane oldu değil mi? Her bir hücrede bir tane oldu. DNA miktarı ne yaptı arkadaşlar? Önce iki katına çıktı. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Yarıya indi. Yani 2A DNA varsa bunda bakın eşlendikten sonra 4A oldu. Sonra ne oldu? Bunların her bir hücresinde gene arkadaşlar 2A, 2A olmuş oldu. Yani 4A 2'ye bölünmüş oldu. Yani arkadaşlar burada DNA miktarını tam matematiksel olarak düşüneceksiniz. Bakın DNA miktarı tamamen matematikseldir. DNA miktarı tamamen matematikseldir. Hocam ne demek istiyorsunuz? İnterfazla artıracaksınız. İnterfazla artar. Sitoplazma bölündüğü zaman yarıya iner. Azalır. Başka bir şey bakmayacaksınız yani. Ama kromozom sayısı öyle değil. Kromozom sayısı sentromer sayısıyla alakalı. Mesela ne diyor bize? Bir hayvana ait vücut hücresi. Vücut hücresi arkadaşlar 2N'dir bu. 2N kromozom bir hücre bu. Ve mitoz geçirir ancak değil mi? Mayoz geçiremez. Zaten mitotik demiş burada. Söylemiş. Peki kromozomları nasıl sayıyoruz? Bakın şurası interfaz arkadaşlar. İnterfaz evresi burada olmuş. İnterfaz şurada gerçekleşmiş. Şurası arkadaşlar nedir? Profaz evresidir. Profaz evresi.
Ne yapıyorduk? Sentromer sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın demek ki arkadaşlar bu 4 kromozom bir hücre. İnterfazda ne dedik? Kromozom sayısı artmaz. Bu da gene arkadaşlar 4 kromozom bir hücre. Ama interfazda ne artar dedik? DNA miktarı artar. Yani burada diyelim ki 2A DNA varsa profazda ne oluyor bu arkadaşlar? 4A oluyor. Bakın profazdaki 4A ise demek ki interfazdan önceki evrede nedir arkadaşlar? 2A'dır kromozom sayısı. Yani S evresinden önce demek istiyoruz. Ve ne dedik arkadaşlar? DNA miktarı değişmeyecek. Şurası metafaz evresi. Burası anafaz evresi. Burası arkadaşlar telofaz evresi. Telofaz. Burada zaten sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiş. Yani DNA miktarı metafazda da 4A olacak değil mi? Anafazda da 4A olacak. Telofazda da 4A olacak. Ama ne dedik bakın şurada sitoplazma bölündüğü zaman yarıya indireceksiniz. Ne olacak? 2A 2A yani başlangıçtaki sayı zaten geri dönmüş olacak. Arkadaşlar döngüyü bir hatırlayalım şöyle. İnterfazı da ayırıyoruz ya. Biz arkadaşlar yaşam döngüsünü şöyle ayırıyoruz. Bakın şurası ne? Mitotik evre. M evresi dediğimiz mitotik evre. Mitotik evre yani bölünme evresi. Şurası nedir arkadaşlar? İnterfaz yani hazırlık evresi. İnterfaz evresi. İnterfaz. İnterfaz arkadaşlar biliyorsunuz 3'e ayrılıyor. G1, S ve G2 evresi. İşte G1'de ne oluyordu hatırlarsanız? Sitoplazma ve organel sayıları artıyordu. Hücre büyüyordu falan filan. S'de ne oldu arkadaşlar? DNA işleniyordu. G1'de arkadaşlar 2A ise DNA miktarı. DNA işlendikten sonra ne oluyor bakın. Burada işleniyor 4A oluyor bunun sonunda ve G2'de de gene nedir arkadaşlar? 4A'dır. M evresi arkadaşlar ayrılıyor ikiye. Burası nedir? Çekirdek bölünmesi yani karyokinez. Şurası nedir arkadaşlar? Sitoplazma bölünmesi yani sitokinez. Çekirdek bölünmesi arkadaşlar 4 aşamada oluyor. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri değil mi? Bakın DNA miktarı için biz ne dedik az önce? Sitoplazma bölündüğü zaman azalır. Bakın DNA kendini eşlediği zaman iki katına çıktı. Sonra ne oldu? Öyle devam etti. Profazda 4A, metafazda 4A, anafazda 4A, telofazda 4A. Sitoplazma bölünmesinin sonunda ne olur? Bakın iki tane hücre oluşuyor ya burada. Sitoplazma bölündüğü zaman. Dolayısıyla ne oldu? 2A, 2A yarıya yani normal işte G1'deki sayısına dönmüş oldu diyoruz. Değişmemiş oldu işte mitoz bölünme olduğu için. Peki kromozom sayısını nasıl düşüneceğiz dedik. Bakın kromozom sayısı sentromer sayısıyla alakalı. Bakın interfazda zaten kromozomdan bahsetmiyoruz. Çünkü DNA kromatin iplik şeklinde. Sonra ne oldu? Profazda kısalıp kalınlaştı ve kromozomlara dönüştü. Bakın burada 4 kromozom var. Metafaz evresinde ne oluyordu? Kromozomlar ekvatora diziliyordu. Bakın gene 4 tane kromozom var.
Burada da gene 4 kromozom var. Ama anafazda ne oluyor işte? Kardeşler ayrıldığı zaman kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor. Arkadaşlar kardeş kromatitler bir aradayken bakın şu durumda biz buna ne diyoruz? Bir tane kromozom var diyoruz. Ama kardeşler ayırdığınız zaman aynı zamanda sentromer de bölünüyor ya, ortasındaki yapı bölünüyor. İki tane oluyor yani. Ne oldu şimdi? Normalde şurada bir tane kromozom varken şimdi diyoruz ki burada iki tane kromozom var. Bunlar aynı hücre içinde olduğu zaman kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkmış gibi oluyor. Bakalım şimdi anafazı sayalım. Bakın 1, kardeşler ayrıldı ya, bakın şunların her biri bir kromozom oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıktı. Telofazı da aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kromozom var. Burada 8 kromozom var. Ama ayırdığımız zaman ne oluyor? Bakın gene başlangıçtaki kromozom sayısına geri dönmüş oluyoruz. 4'ü bir hücreye gidiyor, 4'ü bir hücreye gidiyor. Sadece burada ne fark var işte? Kromozom sayısında burada geçici olarak iki katına çıkmış oluyor. Nerede? Anafaz ve telofaz evrelerinde. Geçici olarak iki katına çıkmış oluyor. Şimdi bakalım diyor ki interfazın G1 evresinde DNA miktarı 2A'dır. Evet, G1'de arkadaşlar bakın 2A DNA var. Bu doğru. Metafaz evresi kromozom sayısı 4'tür. Metafaza bakalım. Kromozom sayısı ne? 4. Bakın şu A'lar 4A falan diyorsa bunlar DNA miktarı. Burada 4 yazdığımız ne? Bu kromozom sayısı. Bu da doğru. Diyor ki telofaz evresindeki DNA miktarı diyor. Ne dedik buna? 4A dedik. Anafazdaki ne eşittir diyor. Anafazda kaç arkadaşlar? 4A gene. Evet, eşit. Bu da doğru. Sitokinez sonucu oluşan her bir hücrenin kromozom sayısı diyor. Yani şunlardan bahsediyor. Kromozom sayısı her birinin 4 ya. Evet. Bölünmenin anafaz evresi kromozom sayısı nedir? Yarısı kadardır diyor. Evet. Anafazdaki kromozom sayısının yarısı kadardır. 8'in yarısı yani. Evet, bu da doğru. Mitotik evrede sırasıyla interfaz, karyokinez ve sitokinez gerçekleşmiştir. Arkadaşlar mitotik evre dediğimiz şurası neresi? Bakın içinde çekirdek bölünmesi var ve sitoplazma bölünmesi var. Dolayısıyla interfaz arkadaşlar bölünmenin bir evresi değildir. Yaşam döngüsünün bir evresidir şurası yani. Dolayısıyla interfaz arkadaşlar bu M evresinin içerisinde yer almaz. Karyokinez ve sitokinezden oluşur. O yüzden cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Bozuk dentin hastalığı X kromozomun homolog olmayan segmentine taşınan baskın diyor allelle kalıtılıyor. Ne demek istiyor arkadaşlar? Bakın X ve Y kromozomlar yan yana geldiği zaman şöyle bu X kromozomu, bu Y kromozomu diyelim şöyle, tamam mı? X, Y kromozomları.
Bakın şuralar neydi? Homolog bölgeler. Yani buraları biz otozom gibi düşünebiliyorduk. Yani burada bulunan bir genin karşılığı burada vardı. Burada arkadaşlar bulunan bir genin karşılığı burada bulunuyordu. Ama Y'de olup X'de olmayanlar vardı. Bir de X'de olup Y'de karşılığı olmayan genler vardı. Bunlar biz ne diyorduk şu bölgeye? Homolog olmayan bölgeler diyorduk. Homolog olmayan bölgeler. Şuralar neydi arkadaşlar? Şuralar homolog bölgeler. Homolog bölgeler. Ve ne demiştik hatırlarsanız soruları genelde burayı otozom gibi düşünerek çözebiliyorduk. Yani dişi erkek diye bakmadan çözebiliyorduk soy ağaçlarında. Peki şimdi bize ne diyor? Şurada var, şurada yok. Yani burada ne vardı hatırlayın? Renk körlüğü vardı. Hemofili vardı değil mi? Hemofili vardı. Burada ne vardı arkadaşlar? Kulak kıllılığı falan vardı. Kulak kıllılığı. Yani biz arkadaşlar hemofili ve renk körlüğü gibi bir genden bahsediyor burada. Ama diyor ki baskın allelle kalıtılıyor. Şöyle diyelim o zaman biz arkadaşlar. X üzeri işte ne diyelim? Dentin D diyelim. Büyük D ile hastalık taşınıyor diye düşünelim. Hastalık geni bu. Baskın dediği için büyük D dedim. X üzeri küçük D de nedir arkadaşlar? Sağlam gendir. Sağlam gen. Arkadaşlar genotipleri yazalım. Dişide iki tane X var. Ne olabilir? İkisi de büyük D büyük D olabilir. Ya da biri büyük D biri küçük D olabilir. Bakın bu durumda ne oluyor? Bu birey hasta oluyor. Yani bozuk dentinli oluyor. Çünkü baskın gen hastalık geniydi ya. Küçük d küçük d olan dişiler ne oluyor arkadaşlar? Sağlam oluyorlar. Sağlam. Erkekte bir tane X olduğu için büyük DY olan erkek hasta olacak. Bozuk dentinli olacak. Küçük DY yani sağlam geni taşıyan ne olacak? Sağlam olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar bu erkek, önce erkekleri yazalım. Bu erkek neymiş arkadaşlar? Sağlammış. Yani küçük DY olacak. X üzeri küçük DY. Bu erkek ne olacak arkadaşlar? Küçük DY olacak. Bakın erkekler önce yazıyor. Çünkü iki ihtimal var ya. Fenotipine bakarak genotipini yazabiliyoruz. Bu erkek ne olacak? Bakın büyük D'yi taşıyacak. Büyük DY. Peki bu dişi ne olacak? Bakın erkek Y'yi babadan alıyor. Şu erkek Y'yi buradan almış. X demek ki buradan geliyor. Şimdi bozuk dentinli ama hangisi? Bu mu? Bu mu? Ha, demek ki küçük D'nin burada bulunması lazım. Yani anne ne olacak o zaman? Büyük D küçük D olacak. Tamam mı? Burada bakalım şu birey. Arkadaşlar bu birey şu anne babadan yani ne olabilir? X büyük D büyük D de olabilir değil mi? X büyük D küçük D de olabilir. Bu her iki durumda arkadaşlar düşünerek ne yapmamız lazım? Yani bu çaprazlama yapmamız lazım. Yani böyle olursa bakın şu ikisini bir çaprazlayalım. X büyük D büyük D olursa baba zaten ne burada arkadaşlar? Küçük D'ye bakın. Küçük D'ye. Burada ne olur arkadaşlar? Bakın doğacak bütün dişiler bozuk dentinli olacak. Şöyle büyük D küçük D olacak. Erkekler ne olacak arkadaşlar? Y'yi babadan aldılar. X anneden aldılar ya, tamamı ne olacak arkadaşlar? Bozuk dentin olacak diyoruz. Burada arkadaşlar bütün çocuklar zaten hasta oluyor.
Peki anne arkadaşlar eğer heterozigot olursa, yani şu şekilde olursa, anne şöyle olursa, babamız zaten burada küçük D'ye. Burada ne olacak arkadaşlar? Bakın şu ikisi bir araya gelirse gene hasta bir dişi oluşabiliyor. Ama şu ikisi bir araya gelirse bu sefer sağlam dişi dünyaya gelebiliyor. Erkek Y'yi babadan aldı. Eğer şu bozuk dentin genini alırsa hasta olacak. Ama şu sağlam geni alırsa ne olacak? Sağlam olacak. Yani 8 ihtimalde yazdık zaten. Bize neyi soruyor burada? Hasta olmama ihtimali. Bakın hasta olmayanlar şu var, bir de bu var değil mi? Başka da yok. Yani 2 bölü 8, o da nedir? 1 bölü 4'tür. Cevabımız Ceyhan olacak. Biyoloji dersinde hücrenin kısımları konusunu anlatan Melih öğretmen bir bitkinin diyor yaprağına ait hücrede bulunan organelin beşini seçerek öğrencilerinden ilgili hücrede sadece diyor bu organellerin etkinliğiyle gerçekleşen olaylara örnekler vermelerini istemiş ve öğrencilerin cevaplarını da kullanarak aşağıdaki tabloyu elde etmiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği örnek diyor Melih öğretmen istediğine tam olarak uymuştur. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Su oluşumu diyor. Şimdi ER'de su oluşuyor. Ama arkadaşlar ribozomda da su oluşur ki mesela ribozomda su oluşur değil mi? Dehidrasyonla. Golgi'de de su oluşur dehidrasyonla. Mitokondride su oluşur solunumla değil mi? Bakın suyun oluşması arkadaşlar sadece ER'de olmaz. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. ATP tüketimi arkadaşlar, ATP tüketimi bütün organellerde olur. Belki hani lizozomda işte hidroliz tepkimelerinde ATP harcanmaz. Hidrolizde. Onun dışındaki arkadaşlar tepkimeler hangi organda gerçekleşiyorsa onların hepsinde arkadaşlar olur. Yani sadece ribozomda ATP tüketimi olmaz. Bunu da söyleyemeyiz. Oksijen üretimi diyor. Arkadaşlar oksijen üretimi kloroplast olur ama peroksizomda bakın oksijenin hem üretimi olur peroksizomda hem de oksijenin tüketimi olur. Tüketimi de olur aynı zamanda. O yüzden arkadaşlar oksijen üretiminde peroksizomu da alabiliriz. Dolayısıyla kloroplastın sadece oksijen ürettiğini söyleyemeyiz. Arkadaşlar peroksizomda şu reaksiyon hatırlıyorsunuzdur. H2O2 hidrojen peroksit katalaz enzimiyle beraber ne oluyordu? Oksijen artı suya dönüşüyordu değil mi? Bakın oksijen üretimi arkadaşlar peroksizomda oluyor yani. Tamam mı? Oksijen tüketimi arkadaşlar mitokondride oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada karbondioksit üretimi demiş. Karbondioksit üretimi arkadaşlar sadece mitokondride olur. Yani hücrede karbondioksit üretilen başka bir organ arkadaşlar yok değil mi? Alper demek ki öğretmenin verdiğini tam olarak söylemiş oluyor.
Aşağıdaki şekilde bir dipeptit molekülün sentezi gösterilmiş. Buna göre besleme yoluyla alınan diyor bu dipeptitin hidrolizinde kullanılacak olan su molekülü diyor oksijen atomu ve hidrojen atomlarından sadece bir özel bir yöntemle işaretlenirse X dipeptitin hidroliz sonucu diyor oluşan diyor hangilerinin kesinlikle işaretli olması beklenir. Şimdi arkadaşlar bu amino asitin yapısına bir bakalım önce. Bakın bütün amino asitlerde bakın karbon, hidrojen, amino grubu. Şurası amino grubu bakın. Amino grubu. Şurası da arkadaşlar karboksil grubu. Bunlar ortaktır. Karboksil grubu. Bakın aynı şekilde karbon, hidrojen, bakın karboksil grubu, amino grubu ortak. Şurası ortak yani. Ne değişiyor? Bakın şurası radikal grup. Burası arkadaşlar değiştikçe zaten ne oluyor? Amino asitleri 20 çeşit oluyor. Yani 20 çeşit amino asitin sadece bu radikal gruplar farklıdır. Diğer gruplar nedir arkadaşlar? Ortaktır diyoruz. Bakın sistein amino asitinde ne var burada? Kükürt var değil mi? Bakın bu da karşınıza gelir sorularda. Sistein amino asitinde kükürt olduğu için bu sistein amino asitinin katıldığı proteinlerde ne oluyor arkadaşlar? Kükürtlü olmuş oluyor. Normalde arkadaşlar proteinlerde ne var? Karbon, hidrojen, oksijen ve azot var yani. Şimdi arkadaşlar bakın bu dehidrasyon ya su açığa çıkıyor. Su nereden çıkıyor? Bakın şuradaki karboksil grubunun arkadaşlar şuradaki OH grubu ile şuradaki hidrojen ne yapıyor? Birleşiyorlar ve su olarak açığa çıkıyorlar. Aynı zamanda ne oluyor devamında bakın burada ne bağ kuruluyor? Burada arkadaşlar peptit bağı kuruluyor. Bakın şu da nedir? Peptit bağıdır. Karbonla azot arasında peptit bağı kuruluyor. Şimdi ne diyor bize? Hidroliz yapacaksınız. Yani bu tersini yapacağız. Bunu tersini yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Bu suyu burada aynı şekilde OH ve hidrojenleri ayırarak bu grupların arkadaşlar yerine koyacağız. Yani tam tersini yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar burada ne işaretlemiş ona dikkat edelim. Diyor ki bize oksijen atomu işaretlenmiş. Yani bakın şunu katıyoruz ya. Kattığımız arkadaşlar sudaki oksijen atomu işaretlenmiş değil mi? Bakın OH'nın oksijen işaretlenmiş. Ne diyor bize? Hidrojenin sadece biri işaretlenmiş. Şimdi hidrojen hangisini işaretlediğini bilmiyoruz. Bakın oksijen nereye gidecek burada? Oksijen arkadaşlar nereye katılacak? Bakın geri doğru gidin. Oksijen arkadaşlar glisin yapısına katılacak. Yani oksijen kesinlikle buraya gidecek. Dolayısıyla glisin arkadaşlar kesinlikle işaretli olacak. Suyu katıyoruz. Anlıyorsunuz değil mi olay? Yani suyu geri koyuyoruz. H ve OH'ları su olarak çıkarmıştık. Şimdi geri koyuyoruz. Oksijen işaretlerseniz nereye gitti bu? Glisindeki burada karboksil grubuna katılacak ya OH. Dolayısıyla oksijen buraya geldi. Bakın şu işaretli oldu. Eğer arkadaşlar hidrojen, bu hidrojen işaretlemişsen bu nereye gidecek? Şuraya gidecek.
Yani sisteinin amino grubunun yapısına katılacak. Ama şuradaki hidrojeni işaretlemişsen bu da gene arkadaşlar şu glisin yapısındaki hidrojen olduğu için bu da gene glisin yapısındaki karboksilin yapısına katılacak. Şimdi bakalım glisin amino asitin diyor karboksil grubundaki oksijen. Bu kesin işaretli olacak bakın. Çünkü biz oksijen işaretlediğimiz zaman şimdi geriye gittik. Nereye kattık bunu bakın. Şuradaki oksijen şuraya gittik. Glisin bakın karboksi grubu kesin işaretli olacak. Sistein amino asitin diyor karboksil grubundaki hidrojen. Arkadaşlar bakın sisteindeki karboksi grubundaki hidrojen, şuradaki hidrojenin burada bir işi yok ki. Su buradan çıkmamıştı zaten değil mi? Nereden çıkmıştı bakın? Amino grubundan çıkmıştı. Bunu söyleyemeyiz. Glisin amino asitin diyor karboksi grubundaki hidrojen. Ha işte buradaki hidrojen arkadaşlar işaretli olabilir ama eğer şunu işaretlemişsen işaretli olabilir. Ama eğer şuradaki hidrojeni işaretlemişsen ne dedik? Bu arkadaşlar sisteinin amino grubuna gidecek. Bunu da söyleyemeyiz. Sistein amino asitin diyor radikal grubundaki hidrojen. Arkadaşlar zaten radikal grup dediği şurası ya. Biz suyu buradan çıkarmıyoruz ki. Dolayısıyla suyu da arkadaşlar buraya geri katmıyoruz ki. Bu amino ve karboksil gruplarına katıyoruz arkadaşlar. Buradaki suyun yapısındaki atomları. O yüzden bunu zaten söyleyemeyiz. Cevabımız ne oldu? Adana oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar sınıflandırma ile ilgili. Omurgalılar şubesi incelenen diyor bir hayvanın. Arkadaşlar omurgalılar şubesinde kimler var? Bakın balıklar var. Amfibiler var değil mi? Amfibiler. Burada ne var? Kurbağa ve semenderler var. Değil mi? Kurbağa ve semender var. Başka sürüngen var. Sürüngen. Kalemim iyi yazmıyor. Sürüngen, kuş ve memeliler var. Ucunu değişmek lazım herhalde. Şimdi arkadaşlar bir hatırlayalım isterseniz. Balıkların kalbi kaç odacıklı? Bakın kalp 2 odacıklı değil mi? Kalp 2 odacıklı. Amfibilerin kalbi 3 odacıklı. Sürüngenlerin kalbi 3 odacıklı ama bunlar arkadaşlar neydi? Karıncıkta yarım perde var. Yarım perde bulunuyor karıncıkta. Kuşların kalbi arkadaşlar neydi? 4 odacıklıydı. Memelilerin kalbi de arkadaşlar 4 odacıklıydı. Balıklarda arkadaşlar ne vardı? Döllenme dışarıda oluyordu. Bakın dış döllenme, dış gelişme görülüyordu. Aynı şekilde kurbağalar da gene dış döllenme, dış gelişme görülüyordu. Sürüngen ve kuşlarda ne oluyordu arkadaşlar? İç döllenme, dış gelişme görüldü. Kabuklu yumurtaları vardı ya, dışarıda gelişiyordu bu. İç döllenme, dış gelişme görülüyordu. Memelilerde ise arkadaşlar doğuruyoruz değil mi biz de aynen. İç döllenme, doğum ne demek? İç gelişme demek. İç gelişme görülüyor genel olarak yani. Azotlu boşaltım atığı neydi arkadaşlar? Balıklar amonyak atıyordu. Kurban arkadaşlar larva döneminde amonyak atıyordu değil mi? Amonyak. Ergin döneminde bizim gibi ne atıyor da? Üre atıyor. Üre.
Sürüngen ve kuşlar ne atıyor arkadaşlar? Ürik asit atıyor. Ürik asit. Arkadaşlar kuşların dışkısındaki o beyaz olan kristaller ürik asit kristalleri. Memeliler ne atıyor? Biz ne atıyoruz arkadaşlar? Yoğun olarak üre atıyoruz değil mi? Balıklar neydi arkadaşlar? Soğukkanlı. Ne demek bu? Vücut ısıları çevreye göre değişiyor. Amfibiler yani kurbağalar soğukkanlıydı. Soğukkanlı canlılardı. Sürüngenler de soğukkanlıydı. Soğukkanlı. Kuşlar ve memeliler neydi arkadaşlar? Sıcakkanlı canlılardı. Sıcakkanlı. Bir de arkadaşlar karakteristik özellikler vardı değil mi? Memelilerde ne vardı? Bakın kaslı diyafram vardı. Kaslı diyafram. Süt bezleri vardı. Süt bezi. Alveol keseleri vardı arkadaşlar akciğerlerinde. Olgun alveol neydi? Çekirdeksiz idi. Vücutlar arkadaşlar kıllarla kaplıydı. Burada arkadaşlar kuşlarla ilgili özellikle dişin olmaması, ondan sonra vücutlar neyle kaplıydı? Tüylerle kaplıydı. Balıklarda arkadaşlar pul olayı vardı biliyorsunuz. Sürüngenlerde de gene pullar var. Kuşların da arkadaşlar ayaklarında pullar olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım diyor ki keratin kaplı pullarla diyor kemiksi plaklarla kaplı olması. Bu arkadaşlar sürüngenlerde bulunan bir özellik. Bize olmadığını diyor kanıtlar. Şöyle olmadığını kanıtlıyormuş. Bunu söyleyemeyiz. Göğüsle karın boşluğunu ayıran diyor kaslı diyafram. Nedir bu arkadaşlar? Memelilere özgü değil mi bu? Dolayısıyla bu memeli olduğunu kanıtlıyor. Daha doğrusu sürüngen olmadığını kanıtlıyor. Azotlu boşaltım atığı ürik asittir. Söyledik, kuşlar gibi ürik asit atıyorlar. Omurgasızlardan arkadaşlar kimler atar ürik asit? Böcekler değil mi? Kara hayatına uyum sağlamış böcekler ne atıyorlar? Ürik asit atıyorlar. Zaten ürik asit atmak kara hayatına uyum sağlamakla alakalı bir durum. Üreme sırasında iç dölleme, dış gelişme. Zaten dedik ki bu var. İç döllenme, dış gelişme. Vücut ısı çevreye göre değişir. Evet, soğukkanlı canlılardır. Balıklar ve kurbağalar gibi. Cevabımız Bursa oldu. Bir kişi veya topluluğun kullandığı kaynakların üretimi ve oluşan atıkların giderilmesi için gerekli olan coğrafik alana ekolojik ayak izi, bir coğrafik bölgenin yenilenebilir doğal kaynaklar üretme gücüne ise biyolojik kapasite adı veriliyor. Yani şöyle düşünün, kullandığımız kaynakların üretilmesi ve atıkların da arkadaşlar ne olması, ayrıştırılması için bir alana ihtiyaç var. Bu alan arkadaşlar biz ne diyoruz? Ekolojik ayak izi diyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar ekolojik ayak izi nedir? Çevre kirliliğini, yani bir popülasyonun çevreyi ne kadar kirlettiğini de gösteren bir veridir. Ekolojik ayak izinin artması arkadaşlar bizim çevreyi kirlettiğimizi gösteriyor. Biyolojik kapasite de arkadaşlar işte bu kaynakların aslında neyini gösteriyor? Yenilenme gücünü gösteriyor. Üretim gücünü gösteriyor yani. Grafikte Türkiye'de 7 değişim göstermektedir diyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar 85 ile 2015 yılı arasında diyor. Yani şu aralıktan bahsediyor. Şuradan.
Biyolojik kapasitenin diyor ekolojik ayak izinin altına düşmesi insanın doğaya diyor verdiği zararın doğa tarafından karşılanamadığını göstermektedir. Bakın yani hektar başına kaynakları üretme gücü azalmış. Yani kaynakları tüketiyoruz yani biz. Yetiştiremiyor bize kaynaklar. Yani kendi yenileyemiyor. Ama aynı zamanda ne yapıyoruz? Çevrede kirletiyoruz biz. Ekolojik ayak izi büyüyor. Mesela bunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Türkiye'nin gelişmişlik düzeyinin artması diyor kaynakların daha verimli kullanımını sağlamıştır. Arkadaşlar zaten gelişmişlik arttıkça ekolojik ayak izi artıyor. Bu sanayileşmiş toplumlar arkadaşlar gelişmiş toplumların ekolojik ayak izleri daha yüksek oluyor. Dolayısıyla bu kaynakların verimli kullandığını göstermez. Kaynakların arkadaşlar azalması anlamına geliyor bu. Bunu söyleyemeyiz. 1970-85 yıllar arasında bakın şu aralıktan bahsediyor. Evet. Doğal kaynakların yenileme kapasitesi diyor 85-2015 arasına kadar daha düşüktür diyor. Daha yüksek. Bakın burada ne olmuş? Biyolojik kapasite düşmüş arkadaşlar. Bunu da söyleyemeyiz. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.